İçeride nasıl muamele göreceğimiz belli oldu. Ya yarım saattir bekletiyorlar. Ayıp ya. Kes sesini babam gergin zaten. Abicim toplantı yapmak için can atıyorlardı. Ne bu şimdi bu nazlanma anlamadım. Mı? Yönetim kurulunun yeni üyeleri hakkımızda detaylı bilgi istemişler. Yok yok. Vallahi gidelim ya. Hiç uğraşmayalım bunlarla. Bir şey çıkacağı yok bunlardan. saçmalama. Otur yerine. O adamlar bizim son şansımız. Bu ortaklığı alamazsak iflas bayrağını çekiyoruz onu. Yaşaran Holding'in sonu geliyor. Keşke biraz daha erteleyemeseydik borçları. Ne işe yarayacak ki? Toparlanamadıktan sonra neye yarar? Daha çok faizini ödeyeceğiz. Başka bir şey olmayacak işte. Kusura bakmayın, beklettik. <laughs> Rica ederiz. Toplantıya girmeden önce size bir konuda bilgilendirmek istiyorum. Hı, buyur. Yönetim kurulu yeni üyelerin isteği üzerine çok kapsamlı bir araştırma yaptı. Araştırma'nın sonucuna göre en iyi teklif vermeye karar verdi. Buyurun bir inceleyin. Ama, <laughs> ama olur mu? <laughs> Daha önce böyle konuşmamıştık ki, yani bu biz biz prensiple anlaşmıştık daha önce. Sizinle konuştuğumuzdan çok daha düşük bir rakam bu, yüzde otuz düşük. Yani, <laughs> yani ben çok şaşırdım. Yani son anda böyle bir değişiklik olmamalıydı. Toplantıda sürpriz olmaması için ben de şimdi söylüyorum. Ne kadar düşüneceksiniz, teşekkür ederiz. Bize son telaffuz ettiğimiz rakamlardan çok daha yüksek teklifler geldi biliyorsunuz. Bizim sizi tercih etmemizin nedeni sizi diğerlerinden daha güvenilir bulmamızdı. İnanın piyasadaki şirketlerinizin en yüksek teklifi bu. Detaylı araştırmanın sonucunda böyle bir teklif sundular size. Yönetim kurulunun yeni üyeleri konunun tartışmaya açık olmadığını söylüyorlar. Eğer kabul edersiniz toplantıya başlatacaklar. İnanmıyorum ya. Yani bu bu koskoca şirketler topluluğunu bir tepsi içinde onlara sunmamız demek. Seçim sizin. Çok özür dilerim. Bir telefon etmem lazım. İnanmıyorum ya. Halle Biliyorlar tabii ne kadar zor durumda olduğumuzu. Ne yapacağız baba? Kabul edeceğiz. Başka şansımız yok. Ya neyi kabul edeceğiz ya? Onurumuzla iflas bayrağını çekelim daha iyi. Kes sesini onurun zerresi kalmadı sayende. <laughs> Kabul etmekten başka çaremiz yok. Tamam ben seni sonra ararım. Tamam görüşürüm arayacağım biraz. Biz toplantıya katılmaya karar verdik. Bayın o zaman. Toplantı odasına geçelim. Yönetim kurulu üyelerini tanıştırayım. Firmamızı temsil eden Genel Başkan Yardımcısı Faruk Tangör. Merhaba Reşat Yaşar abi. Merhaba. E, oğlum Selim Yaşar. Yeni yönetim kurgu üyelerimizden Ender Alagöz. Merhaba beyler. Yeniden karşılaşacağımızı söylemiştim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.